Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ee, arkadaşlar güvercinleri videoyu çekeyim dedim. Bir de güvercinlere böyle şey aldım, vitamin taşı falan aldım. Bir de şu kanadı ve ayağı ters kaynayan kuş vardı ya, bir de kanadı da bir şey olmuştu. Onun kanadı yere sarkıyor, kanadını tutamıyor diye kanadının ucunu kestim ki yere sürtmesin diye. Şimdi daha iyi oldu. Kanadının ucunu kestim sadece, yani makasla. Bildiğiniz saç kesiyormuşsun gibi kuşun kanadını keserseniz hiç canım acı, acımıyor yani, bilmeyenler için. Şöyle arkadaşlar, kanadını tutamıyor, anlamadım. Sizler de bilmiyorsunuz galiba, yoruma da yazmadınız. Ee, yani siz böyle uzun video istiyorsunuz, böyle sohbet, konuşma videosu istiyorsunuz. Ben de çekeyim o zaman dedim. Ama şey yok yani, yeni gelişme falan yok. Sadece kuşlara ufak yemlik aldım. O yemlerin içine de vitamin taşını koyuyorum işte. Şu arkadaşlar bazı kuşlarda tüyde işte dediğim gibi. Şu Tosun Paşa'nın eşi de kırgın arkadaşlar. Çok sık tüyde böyle yani, bayağı bir tüyde. Ondan dolayı mı kırgın bilmiyorum ama bayağı bir kırgın puskun duruyor böyle. Ba- ama çok tüyde yani. Tüyün kökleri bayağı yani şey. Kedi. Pist. Pist. Şöyle. Zaten tüyde olduğunu anlarsınız. Kuşun tüy kökleri dışarıya çıkmış. Şu da yavrumuz değil. Hangisiydi yavru? Ha, şu arkadaki yavru. Maşallahınızı alırım arkadaşlar. Bunların ikisi eş de şu kanadı, ayağı. Yani çok kötü ya. Üzülüyorum. Arkadaşlar bugün aslında uçuracaktım. Ama hava rüzgarlı, gördüğünüz gibi şöyle ağaçlar. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Aa, hava böyle rüzgarlı. O yüzden uçurmadım. Rüzgarlı olduğu için neden uçurmadım? Hem kuşlar tüyde zaten. Tüyde olanları uçurmayacağım zaten de. Bir de şunu uçurmayı düşünüyordum arkadaşlar. Şu açık dumanlı var ya. Onu da aç bırakmıştım. Arkadaki açık dumanlı. Onu uçuracaktım ilk defa. Bunu böyle aç bıraktım. Hava rüzgarlı diye uçurmadım. Arkadaşlar onu da posta mosta sanmayın. Posta değil, bildiğin taklacı o. Yani böyle arkadaşlar, saatte şu an zaten altı.
Şu kuşa bir şey söyler misiniz arkadaşlar? Kırgın, belki hasta mı bilmiyorum. Tabi siz de böyle uzaktan gör anlamıyorsunuz. Kuşu almanız lazım elinize de. Bilen arkadaşlar varsa söylesin. Bence arkadaşlar ya salmonella oldu ama salmonella belirtisi de falan yok. Sadece puskun duruyor böyle. Çok ağır tüyde olduğu için bence böyle kırgın duruyor. Başka da bir sıkıntı yok. Şu zaten öyle. Ayağını biliyorsunuz bunun arkadaşlar. Bunda ama bir şey yok. Sadece ayağı öyle. Buna da çok üzülüyorum arkadaşlar. İki yürüyor. Dinleniyor yani. iki üç böyle kuş var. Onlara çok üzülüyorum. Normal diğerleri zaten. Yapacak bir şey yok. Öyle olması gerekiyormuş demek ki. Yani kısaca böyle ben de kümesi göstereyim size. Kedi medi gelmesin de yine. Karga bir şey yapmaz herhalde. Kümesi göstereyim. Şurayı buradan merdiven var böyle. Buradan araziye çıkartıyorum. Sokarken de videosunu çekerim arkadaşlar. Şöyle kuşları arkalıyorum. Geliyorlar zaten şuranın üstüne diziliyorlar. Buradan aşağı iniyorlar sonra. Yani şeyi çok iyi. Çıkar, çıkartmak, geri sokmak çok iyi. Lan kedi mi geldi? Yok, karga uçtu diye korkmuşlar. Kedi gelmedi. Zaten bakın uçma isteği var onda. Şu dumanlı arkadaşlar, öyle kanat çırpan. Uçma isteği var gibi, bilmiyorum. Ürkek de yani. Çok ürkek dumanlı. Açık dumanlı uçuracağım. Şöyle emre kaldığım için de böyle karışık vitamin taşı aldım. Şöyle kavanoza koydum. İki paket aldım arkadaşlar. Gerisi de şurada poşette duruyor. Burada. Burada güvercinlerin ilaçları var. Bir tane Virkos ilacı var. Böyle arkadaşlar. Yani tavsiye ederim. Suyla karıştırıyorsunuz. bir litreye içinde şey var. Kapak var. bir litreye bir kapak yani koyuyorsunuz. Bir, bir, bir kapak, bir buçuk kapak koyuyorsunuz. Oluyor böyle. Sonra etrafa sıkıyorsunuz. Şeyler, şeyler ölsün diye işte yani. Virüs virüs hastalık varsa ölsün diye. Bir tanesi bitti. yüz elli T L bizim burada. Bir tanesi bitti. Başka ilaçlar da var da yazın burası sıcak oluyor diye serin alana koydum onları. Açık kalsın. Şey yaptım bir de sularını limon yaptım. Mesela şu suya yarım limon koydum arkadaşlar. Burada kaç? beş litre suluk bu. Yarım limon koydum. Şu ikisine de bir litre suluk, üç litre suluk. İkisine de yarım limonu paylaştırdım yani. Sıktım. Yarım limonu ikisine de sıktım. Böyle yani. Üstleri de temizledim böyle. Her tarafı sıktım o Virkos ilacından.
Temizliği, baksana buraya da suyu dökmüş. Bunun dışarı çıkmak için içine giriyor suyun. İşte posta sanmayın açık dumanlıyı, takla şey paçalı dedim ya. İşte suya girdiği için öyle gözüküyor arkadaşlar. Suyu döküyor. İçsin diye onu koydum. Oraya da bir, bir litrelik su alacağım şu mavi gibi. Neyse kuşların yanına gidelim. Kedime de gelmesin şimdi. Yabani gelmiş. Ben içeri sokarken arkadaşlar kuşları tekrar videoyu açarım. Zaten konuşacak konu yok başka. Yeni gelişmeler olmadı. Beyazlar hala gelmedi arkadaşlar. Onlar gitti artık galiba. Gitti ve başkası yakaladı bence o beyazları yani. Havada beyaz görür görmez yakalarlar tabii yani. Beyaz kuş. Bak karga nasıl geliyor? Oğlum karga yürü git lan. Bak dumanlıyı görüyor musunuz? Kuşlar <laughs> neyse böyle havalansınlar, bir şey olmaz. Tavuk gibi de olmasınlar yani. Yani arkadaşlar zaten şimdi içeri koyacağım kuşları. Servis geldi arkadaşlar. Amcamın servisi geldi. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Yarım saattir falan, bakayım kaç, altı yedi, yarım saattir dışarıdalar. Şimdi içeri sokuyorum. İçeri sokalım. İlk başta ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şunu alıyorum. Tabi tek elle çektiğim için yapamıyorum. Bununla arkadaşlar şu nerede o? Heh, şu kanadını tutamayını alacağım elimle, kümese götüreceğim kendim. Bunlar şey uçuyor da bu çok sert iniyor. O da uçamıyor zaten. O yüzden kendi elimle koyacağım bu ikisini. Diğerlerini de arkasına gireceğim. Bekleyin alayım onu da. O ikisini koydum arkadaşlar. Şimdi bunları arkalama vakti. sıfır beşte çeksem daha iyi. Hı, görüntü biraz kötüleşti ama daha iyi. Servis gelince böyle kötü oluyor işte. Babam da gelmeden, babam da servis var. O da kuşların olduğu yere çekiyor böyle. Yan yana çekiyorlar servisi. Babam da gelmeden kuşları içeri sokayım.
Psst. Kedi gelmiş bakın oraya. Psst. Neyse. Kedinin ilerisine birazcık taş atalım. Psst, psst. Taşa gider o. Kediye atmıyorum, yanlış anlamayın. Şöyle bunlar sıralanıyor. Psst. Bunlar böyle sıralanıyor. Cama mı geldi lan? Yanlışlıkla cama gelmiş taş galiba. Bir şey olmaz. Böyle sıralandılar. Bakın yavru da indi, görüyorsunuz. Yavru da indi. Taklayı attı galiba, bilmiyorum. Attı mı görmedim arkadaşlar. Ben kediye bakıyordum, şuradaki kediye. Takla atma sesi gibi sesi geldi. Böyle indiriyorum kuşları da arkadaşlar işte. Kuşları nasıl indiriyorsunuz diyecek olursanız böyle indiriyorum. Bir dakika. Görüntü kötüleşti şu an sıfır beşte, o yüzden. Arkadaşlar yani kısacası böyle sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane daha alması lazım. O nerede? O sulun arkasındaymış. on bir tane kuşumuz var. Şöyle yesinler. Böyle indiriyorum. Sonra suyun şunu da suyunu da değişeyim. Alamadık. Neyse ben suyun konuşamıyorum. Şunun suyunu alayım. Değişeyim. Videoyu da kapatayım burada. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Destek olursanız sevinirim. Abone de olursanız sevinirim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşürüz.